Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Niye ses kısılmış? <laughs> Açayım şunu. Arkadaşlar bugün oyuna üç tane daha kod geldi. Arkadaşlar şu dört tane kod dündü sanırım. Sizlere bugün bir de üç tane, üç tane daha kod göstereceğim. Onlar da sizlere tişört veriyor. Bu arada ben P K X D Junior'lar on bin abone dedim de iki yüz bin aboneymiş. Yanlış söylemişim. Şimdi ilk kodumuzu yazalım. Bu Volt, Volts'ların kostümünü veriyor sanırım. Yani takımlardan bir tanesi. Na, Nali. Nali Nalit Nalitos Volt bir yazıyorsunuz ve ve sizlere böyle bir tişört veriyor arkadaşlar. Şimdi ben hemen ikinci kodu da bakıp geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar ikincisini de öğrendim. Şimdi hemen onu da yazayım. Buna da yirmi iki yazıyorsunuz. Doğru yazdım değil mi? Arkadaşlar Odli Flame Go yirmi iki yazarsanız sizlere de şöyle bir tişört veriyor. Ne? Ben mi yanlış yazdım? Hmm. Arkadaşlar ben hemen bunu bulup geleyim o zaman. Arkadaşlar geri geldim. Bunu yazıyorsunuz. Geçersiz mi? Tahminen bunun süresi bitti. Ya da ben yanlış yazıyorum ya. O, o bir de büyük yazayım hepsini, bakayım dur. Hadi. Bu kod bitmiş mi ya acaba? Ben bir bakıp geleyim hemen. Arkadaşlar neyi yanlış yazdığımı öğrendim. Şu go yazarken sanırım orası sıfırmış. Hemen yazayım doğrusunu. O D F M Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar benim hatamı yapmayın. Arkadaşlar o go dediğimiz yerde sıfır varmış o yerine. Arkadaşlar iki tane o görüyorsunuz ya. İki tane en baştaki o değil. Böyle yirmi ikinin yanındaki o yanındaki yer sıfır yazmanız gerek ve sizlere böyle bir tişört veriyor. Ben yanlış yazdım. Hemen geliyorum yenisine bakıp. Arkadaşlar geldim, şimdi yenisini yazacağız. Az önce yanlış yazmışım ya. Abi inşallah bu sıfırdır. Hadi bismillah. Hadi hadi. Oldu sanırım, aynen. Sizlere böyle bir kostüm veriyor. Şimdi bu üçüne bakalım arkadaşlar. Bu kodları yazarak yeni kostümler alabiliyorsunuz arkadaşlar. İkincisini yanlış yazsak da yani ilk önce Volt'unkine bakalım. İlk Volt kıyafetimiz bu Volt. Gördüğünüz gibi. Bu sol sporcunun ablasıydı sanırım. Ben öyle hatırlıyorum yani. Ama niye bu Volt anlamadım. Diğer takımda Flame diye biliyordum ben. Şimdi diğer aldığımız şey de şu. Ben bunu giyerim tahminen. Böyle tipi böyle ağzını açmış. Böyle bir şey. Arkadaşlar bu arada siz bu kodları biliyor muydunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve sonuncusu da şu. Ben sana bununla gezeceğim ya. Bir daha takasım gelmez tahminen. Gördüğünüz gibi böyle bir kostüm. Kıyafet yani. Tişört. Arkadaşlar bu üç, üç kodu da gösterdim. Bu kodları gösterdiğim için abone olursanız çok sevinirim. Bu video bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.